Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Eğitim Vadisi TYT Matematik Planlı ders föylerini bitirmek üzereyiz. Şimdi buradaki 18 videomuzda Eğitim Vadisi yayınlarının Tyt Geometri 18 föyünü arkadaşlar bitirmek için başlayacağız. Konu anlatımı yapmayacağım. Şu an zaman sıkıntısı olduğu için. 18 tane föyün konu kavrama testi, yeni nesil sorular, ÖSYM tadında sorular arkadaşlar. Bunları çözeceğiz. Serimizi bitireceğiz. Kitabımız 3 modülden ve 18 föyden oluşuyor. Birinci föyümüz arkadaşlar üçgende temel kavramlar, açılar artı üçgenlerin eşliği var. Eğer videolarımız uzun gelirse arkadaşlar diyelim ki 40 dakika, bunu 20-20 iki parça halinde izleyebilirsiniz. Şimdi konu anlatımı yapmayacağım ama sorular üzerinde konu anlatımını kısaca arkadaşlar özet olarak yapacağız. Mesela birinci soru. Burada arkadaşlar M kuralı vardır ya da zikzak kuralı vardır. Şu şekilde iki tane paralel doğru birbirine çizdiğimiz zaman şu şekilde bir zikzak ya da fermuar artık ne derseniz. Burada sağa bakan açıların toplamı daima sola bakan açıların toplamına eşittir. Ya da daha basit olacak şekilde M kuralı dediğimiz zaman buradaki 25 derece ile buradaki x'in toplamı 65 derecedir. X'imiz 40'tır. Geometride arkadaşlar şekilleri bazen taşıyacağız, dikler çizeceğiz, paraleller çizeceğiz. Bu şekilde şekle sürekli bir müdahale etmemiz gerekiyor. Mesela burada yöndeşlik kavramını bilmemiz gerekiyor. Şu AB ile CD ışınları birbirine paralel olduğu söyleniyor. Bu işaret paralellik işareti. Yani asla kesişmiyorlar. Bu 105 derece ile şuradaki 105 derece bakın iki paralel ışından ötürü ikisi de aynı yöne baktığı için yöndeş açı olarak ifade edilir. Sonrasında şuradaki dış açıyla iç açının toplamı daima 180'dir. 180'den 135'i çıkarıyorum. 45 dereceyi şuraya yazabilirim. Aynı şekilde 180'den 105'i çıkarıyorum. 75 derece. Taramış olduğum üçgenin iç açıları toplamı 180 derecedir. 45, 75, 120. 180'den 120'yi çıkarıyorum. X'imiz 60 derece. Yine bakın burada AB ile CD ışını birbirine paraleldir. Aslında şu gösterim yanlış. Başında şu şekilde bir işaret olması gerekiyor. Diğer türlü doğru gibi okunur. Bunlar birbirine paralel. Ne demiştik? Bunlara biz yine kendimiz bir tane paralel çizebiliriz tam ortasından. Burada yine 70 derece ile şuradaki 70 derece aynı yöne bakıyor. Bunlar da birbirine paralel. OK da AB'ye paralel olduğu için yöndeş açıdan bahsedebiliriz. Burası 45 derece ise yine burası da 45 derece. M EOC ne demek? EOC açısının ölçüsü. Yani EOC. Bakın şu arada kalan açıyı soruyor. Burası da 40 artı 75'ten 115 derece. Yine burada M kuralını kullanabiliriz. Ancak şuradaki dar açıyı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. 180'den 130'u çıkarıyorum. Burası 50 derece. Şimdi M'yi uygularsak x artı 50 eşittir 85.
Bu arada geometride bir sorunun bazen 5-6 tane çözümü çıkıyor arkadaşlar. Biz en kestirmelerle genelde çözümlerimizi yapmaya çalışacağız. Burada yeri gelmişken U kuralından bahsedelim. U kuralı yine iki tane paralel doğrumuz var. Şuradaki iki açının toplamı, burası x burası y olsun. X artı y U kuralı ya da karşı durumlu açılar deyip toplamları daima 180'dir. Sebebine gelince de arkadaşlar burada Z kuralını da hatırlamamız gerekiyor. Bu açımız y ise aşağıdaki açımız da y'dir. Ters yönlere bakan açılar paralellik olma şartıyla tabii ki birbirlerine zıt yönlere bakarlar ve birbirlerine eşittir. Bakın dolayısıyla yukarıda x artı y doğru açı yaptı. Doğru açı da 180 derece. Gelelim şurada U yapalım. 180'den 125'i çıkarıyorum. 55, 55, 55, 110. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Büyük şekli çizersek burası 110 derece. Aşağısı x derece. 110 ile x'in toplamı 180 derece dedik. U kuralından x'imizi bulduk. Paralellik candır arkadaşlar. Paralellik olmazsa geometri olmaz. Bakın şu paralelleri yine uzatıyorum. Şu şekilde birbirine paralel iki tane ışın yaptım. Şu açımız x derece. Burada yöndeş açı diyorum. Burası da x derece. Şimdi burada yeri gelmişken şundan da bahsedeyim. Üçgende iki tane iç açının toplamı daima dış açıyı verir. En uzaktaki dış açıyı verir. Mesela burası x, burası y olsun. Şuradaki uzaktaki dış açı kesinlikle x artı y'dir. Bunu sorumuzda uygulayalım. X ile 65'i topluyorum iç açılarımızı. Uzak köşedeki dış açıyı veriyor. Buradan x'imiz 110 eksi 65 45 derecedir. Şu işaret neydi arkadaşlar? Paralel. Bu paralel ve dik işaretleri arkadaşlar karıştıranlar için böyle bir kodlama yapabilirsiniz. Bu da diktir demek arkadaşlar. Normalde diktir derken şöyle T'yi ters yazdığımızı düşünün. Bu tam ortadaki ters T bize dikliği ifade eder. Yani 90 derece. Şurası 90 yazılmaz da şöyle kutunun içine nokta koyarız. ABCD'ye paraleldir. Az önceki U kuralından 180 dereceden 40'ı çıkarırsak buradaki açımız 140 derecedir. Şurada U kuralı yaptık. Şimdi bir dairenin tam açısı kaç derece arkadaşlar? 360 derece. Yani x artı 90 artı 140 eşittir 360 derece. İşlemleri çok uzatmamaya çalışacağım. Buradan x'imiz 130. Evet, Z kuralı var. Bakın işaretlediğim yerde bir Z var. Burası 50 ise bu açımız da 50'dir. Ters açı. Ona eşit olan başka bir açı var. 50 derece. Paralellik zaten cepte. Şimdi şurada arkadaşlar karaladığım yerde bakın. M kuralı yaparsak sola bakan 50 ve 30'un toplamı sağa bakan x'i verecektir. 50 artı 30'dan cevabımız 80.
Hemen şuradan 150'yi gördüm. 180'den çıkardım. Bunu buldum. Şuraya da atıyorum y diyeyim. Taramış olduğum üçgende ne demiştik? İki tane iç açının toplamı uzaktaki dış açıyı verir. Yani buradan y dediğimiz açımız 35 derece. Buradan y'miz 35 derece yazabiliriz. Çünkü aşağıdaki de y. İkisi de aynı verilmiş. Şöyle bir makas çizdiğimiz zaman buradaki açı alfa ise şu açı da alfadır. Dolayısıyla burada 65 dereceyi görüyorum. O zaman hemen karşısındaki açı da 65'tir. Şimdi taramakta olduğum bu üçgene bakarsanız ACD üçgeninde iki tane iç açımız var. 35 ve 65. Uzaktaki dış açıyı yani x'i verir. Bakın kurallarımız gitgide üst üste artık birikmeye başladı. U kuralından hemen bakın U kuralından 124 burası ise şuradaki x artı 26 ile 124'ü topladığımızda 180 derece yapacağını söylemiştik. 150 180'den çıkar, cevabını bul. Şuradaki x derecelik açıyı aşağıdaki paralelliği uzatıp şuraya da x diyebiliriz arkadaşlar. Şu an taramış olduğum şuraya bakarsanız bir z kuralı oluşacaktır. Bu z kuralında arkadaşlar x artı y'lik açı ile A açısı birbirine eşittir. X artı y'miz 115'ti. Demek ki A açımız ya da alfa açımız 115 derecedir. AB CD'ye paraleldir. CG de FE'ye paraleldir. Bu CG'yi arkadaşlar şu şekilde doğru parçası diye verirse daha doğru bir ifade olur. Diğer türlü sonsuza kadar gittiğini ifade ediyor. Şu açıyı arkadaşlar alfa dersek şurada bir Z kuralı oluşturursak burası da alfadır. Neden? Burada bir paralellik söz konusu olduğu için. 140 dereceyi 180'e tamamlarsam şurada da bir 40 derecelik açımız oluyor. 140'ı siliyorum. Burada şimdi zikzak kuralı yaparsak sola bakan 40 ve alfayı görüyorum. Sağa bakan alfa ve x'i görüyorum. Alfalar gitti. X'imiz 40 derece gelir. Birbirine eş olan iki tane açıdan bahsetmiş. Alfa alfa diyelim. 2 alfalık bir açımız var. Şu işaret uzunluktur. CA'nın uzunluğu CB'nin uzunluğuna eşittir. Yani şuradaki kenar ile bu kenar aynı. Demek ki ikizkenar buradaki 2 alfalık bir açı ise burası da 2 alfa olacak şekilde açılarımız birbirine eşit. Ne demiştik? Taradığımız şu üçgende iki iç açının toplamı uzaktaki dış açıyı verir. Yani 90 artı 21'i veriyor. 3 alfa 111 ise 111'i 3'e bölüyorum. Alfamız 37 derece. Burası 37 derece. Şu açımız 137 derece. Şu an taramış olduğum üçgene bakalım. ADC üçgeninde 37, 90, 21 ve x var. Üçgenin iç açıları toplamı 180. 90'ı çıkaralım. 90 kaldı. Burada 58 derece artı x 90 derece. X'imizi 32 derece buluruz.
Bu üçgende AB ile AC birbirine eşit verilmiş. Buraya alfa dersem burası da alfa. Neden? Şu iki kenar birbirine eşit olduğu için onların tabandaki açılar birbirine eşit. Mesela şuna M, şuna da N diyelim. Çok da önemli değil. Daha bariz görünmesi için. Şu taramış olduğum iki üçgende de arkadaşlar kenarları aynı MN, aralarındaki açı da aynı. Demek ki buradaki BFD ile CED arkadaşlar iki üçgen birbirine eştir. İkisi de birbirinin aynısı. Dolayısıyla arkadaşlar N'nin karşısındaki açılar şu açıyla diğer üçgende N'nin karşısındaki şu açı aynı. Şuradaki D açısı ile E açısının aynı olduğunu söyleyebiliriz. Taradığım şu üçgende alfa artı diyelim ki şuna teta olsun. Bu da teta. Alfa ile teta'nın toplamı dışarıdaki şu açı 70 artı teta'yı veriyor. Demek ki tetalar gidiyor arkadaşlar. Alfamız 70. Alfa 70 ise büyük üçgeni tekrar çizelim. Alfalar 70. Burası da 70 olduğu zaman ABC üçgeninde x'imizi bulmak kolay. İç açıları toplamı 140, 180 çıkarıyorum. X dediğim açı bizim 40 derece geliyor. Burada 3 tane eşitlik var. AB ile AC birbirine eşit. Yani AB birbirine eşit AC ile arkadaşlar. O da AD ile birbirine eşit olacak şekilde. Şu ikisi birbirinin aynısı oldu. Demek ki burası da alfa diyebiliriz. Taramış olduğum üçgende iki iç açının toplamı alfa artı x yapıyor. Diğer dış açı olarak yazabiliriz. Arkadaşlar AD ile AC birbirine eşitse şu tabanındaki C ve D açıları birbirinin aynısıdır. Dolayısıyla şuradaki açımız alfa artı 18. Şu CED üçgeninde yine aynı kuralı kullanalım. İç açılarımız alfa artı 18 ve 18'in toplamı diğer dış açıyı veriyor. Şu açıyı veriyor. Alfalar gitti. X dediğim açı da o zaman 36 derece olur. Bu soruda buradan başlamak istiyorum. Hocam neden oradan başladın? Çünkü burada daha fazla bilinen var. Ne gibi? İkizkenarlık var. İki açımız da aynı. Atıyorum alfa alfa. İki tane alfanın toplamı 70 dereceyi verecek. Demek ki alfa 35 derece. Şu açımız 35. Şu alfamız yine 35 derece. Alfa 35 ise arkadaşlar burada 90 var. 90 35 daha 125. 180'den çıkarıyorum. 55 derece büyük üçgende A açısı. 55 burası ise ikizkenarlıktan 55 55 daha 110. Yine şu üçgende dış açımız 110 derece olmalı. Sadece x yok bakın 110. Hem x hem de 35'in toplamı. X de buradan 75 derece. 5. sorumuzda kenarların eşit olduğu verilmiş. 30 derece verilmiş. Yani burada hiçbir şey yok. Bize x'i istiyor.
Mesela arkadaşlar ikizkenar olduğu için şuraya x demiş. Ben buralara alfa alfa diyorum. Ters açıdan buraya alfa, ikizkenarlık var. Şurası da alfa olacak şekilde yazabiliriz. Şurada bir açı daha var. Bilinmiyor arkadaşlar. Buna da teta diyeyim. Alfa, alfa, teta üçgeni. O zaman aşağıdaki de alfa, alfa, teta. İki üçgende iç açıları aynı oldu. Benzer iki üçgen oluştu. Şimdi ABD üçgenine bakarsak 30 derecelik bir açımız var. Bir de teta var. Teta artı 30 dışarıdaki dış açıyı yani alfayı, şu açıyı veriyor. Bunu şimdi herhangi bir üçgende yerine yazarsak alfa artı alfa artı teta eşittir 180 olduğunu biliyoruz. Alfa gördüğümüz yere teta artı 30 yazıyoruz. Teta artı 30'ları yazdım. En sondaki teta'yı da ekliyorum. Buradan 3 teta artı 60 180. Teta'mız 40 derece. Teta 40 derece ise arkadaşlar şurası 40 ise 40 ise alfayı da buradan 40 artı 30'dan 70 derece buluruz. Alfa 70 derece ise hemen yanındaki x onu 180'e tamamladığı için ikisinin toplamı doğru açıyı veriyor. 180 derece diyoruz. 80 değil, bu da 70 bu arada. X'imiz de buradan 110 derecedir. EF paraleldir AB diyor. Burada bakın şununla arkadaşlar AB birbirine paraleldir. Paralelse bu açımız 80 derece ise şu paralellikten dolayı şuradaki şu iki tane birbirine eşit olan açının olduğu A açısı da 80 derece yapmalı ki bir Z kuralı olsun. 80 yani bunlar 40-40 olacak şekilde açılarmış. Taramış olduğum üçgende ikizkenar arkadaşlar bunların iki açısı da aynı. 180'den 40'ı çıkarın 140. İki tane açım var 140 yapıyor. Bir tane açım burada 70. Bu açım da 70. Şu taradığım üçgende yine arkadaşlar iki iç açının toplamı diğer dış açıyı veriyor dedik. X'imizi buradan 30 derece buluruz. AB eşittir AC diyor. AB DC'ye paralel olduğu söylenmiş. Şu AB ile bu DC'nin birbirine paralel olduğu. Yani burası alfa ise şu açımız Z kuralında yine alfadır. Şuraya M diyelim. Burası da M olacak şekilde. Sonra AB AC'ye eşit. Buraya N dersek AC'miz de yine N olacak. Şimdi arkadaşlar bakın. Şu taradığım üçgende kenarlarımız N, M. Şurasında yine N diyebiliriz. AC AB eşit olduğu için yine N, M. Aralarındaki açı da alfa. Demek ki her iki üçgen de birbirine eş. Bu taradığımız iki üçgen birbirinin aynısı. M'nin karşısında 35 var. Demek ki bu şu M'nin karşısında şöyle şu M'nin karşısında yine 35 derece var. Şurası 35 derece. İkizkenarlıktan dolayı burası N, N dediğimizde burası 65, burası da 65 derece geliyor. 65, 30 daha 95. İki iç açı, diğer dış açı. Şu eş olan iki üçgende N'nin karşısında 95 var. Demek ki benim de şu N'nin karşısında 95 var. Bakın bu x'imiz 95 derece.
Burada şöyle bir kuralımız var arkadaşlar. ABC üçgeninde B'den giden iç açıortay ile C'den ve A köşesinden giden dış açıortayların D gibi bir noktada kesiştiğini söyleyebiliyoruz. Burada BAD açısı arkadaşlar 140 dereceymiş. Demek ki 180'den çıkarırsak şurası 40, burası 40. 140'tan da çıkarırsak 140'ı 100 derece. Bu açımız 100. Peki şöyle de bir kural vardı arkadaşlar. Bu x açısı böyle bir çizimde açıortayların kesiştiği bir D noktasındaki x açısı şuradaki 100'ün yarısıdır. X eşittir 100 bölü 2 eşittir 50. Bunu uzun uzun ispat etmeye başka yöntemlerle yapmaya lüzum yok. Bunu bu şekilde ezberlerseniz işlemleriniz 2 saniyede biter. 60'ı gördüm. Şöyle bir doğru parçası bir kenar daha çizersek bu ikisi birbirine eşit. 180'den bu 60'ı çıkarırsam 120 geliyor. İkizkenar olacağı için 60'a 60. Bakın bu taradığım üçgen ikizkenar da değil artık eşkenar oldu. Demek ki bu kenarda iki çizgiyle gösterilebilir. O zaman şu açılar birbirinin aynısı diyebiliriz. B açısı 70 dereceymiş. 70'ten 60'ı çıkarıyorum. Burası 10. Atıyorum bunlara da alfa alfa diyelim. BDE üçgeninde 2 alfa artı 10 180. 2 alfa 170. Alfamız 85. Şuraya dikkat edelim. 60 artı alfa artı x 180 olacak. Buradan arkadaşlar alfa 85 artı 60'tan 145. 180 eşitliyorum. Düzeltirsek buradan x'i çektim. 35 derece. Öncelikle şu ikizkenarlıktan başlamak istiyorum. X, x. İkisinin toplamı uzaktaki dış açı 2x. Buraya m, buraya n derseniz, buna m, buraya n derseniz. Büyük üçgende burası m artı n, m artı n. Demek ki ikizkenar bir üçgen. Şu açı x artı 40 ise bu açı da x artı 40'tır. Taradığım üçgende iç açıları toplarsak x artı 40 ile 40'ı x artı 80. Demek ki şu dış açımız x artı 80 yapıyor. Burası da 80. Şu taralı üçgende m ikizkenarlık var arkadaşlar. Burası 2x, burası da 2x olacak. 4x artı 80 eşittir 180. X'imiz de buradan 25 derece yapacak. Birbirine eşit iki açımız var. Bunlara alfa alfa diyelim. BDC üçgeninde alfa ile 54'ün toplamı şuradaki alfa artı 54'lük dış açıyı veriyor. İkizkenarlığı görüyorsunuz. Burası da alfa artı 54 o zaman. Taralı üçgende 3 tane alfa, 2 tane de 54'ümüz var. Toplamları 180 diyorum. Buradan alfamız 72 bölü 3'ten 24 derece.
Şu taralı üçgende de arkadaşlar 90 var, alfa var, bir de x var. 180 derece yapıyor. 90'ı çıkar, x buradan 56, bakalım 66 derecedir. İkinci testimizin son sorusundayız. Yanda bir tane karemiz var. İki tane de eşkenar üçgenimiz var. Bunlar da birbirine eşkenar. Açılarımız eşkenar üçgende daima 60 60, karede 90 90'dır. Şu açımız 2 60 bir de 90 var görüyorsunuz. Hepsini toplayın. 210 derece. Tam açı 360 derece çıkaralım. Geriye kaldı 150. Yani şuradaki açımız, karaladığım şu açı 150 derece. Aynı zamanda taramış olduğumuz üçgen ikizkenar, bakın kolları aynı. Burası da x. 150 artı 2x 180. Demek ki 2x 30, x'imiz 15 derece. İki tane yeni nesil sorularımızın olduğu testimiz var. Yeni nesilde biraz daha böyle şekiller, daha çok yoruma dayalı ve daha uzun sorular göreceğiz. Korkmamıza hiç gerek yok. Aynı mantıklar, klasik soruları bilirsek bunları da yapabiliriz. Sağa bakan açımız 40. Sağa bakan açımız x. Burada 40 ile x'i topluyorum. Sola bakan 50 ve 70'i topluyorum. 70 artı 50'den 120. X'imizi buluyorum. Soruları çözmeden önce arkadaşlar sizler de bir kez okursanız bu şekilde durdurup daha iyi olur. Şimdi katlamalı sorular. ÖSYM'nin çokça sevdiği katlama soruları. İkizkenar bir ABC üçgenimiz var arkadaşlar. Şu açılarımız birbirinin aynısıymış. AB AC'ye eşit dedik. Bunu geçtik. Burada şu katlama çizgisi AD boyunca katlandığı zaman böyle bir görüntü oluşuyor. Bize x'i soruyor. Katladığımızda arkadaşlar şuradaki açı 20 derece ise hemen yanındaki açı da 20 derece olmalı. Şu açı neyse bu açı da o olmalı. Büyük ABC üçgeninde 20, 20, 40, 36 burası 76 derece yaptı. Şu açılarımız da alfa gibi olsun. 2 alfa artı 76 180. Dolayısıyla 2 alfa 104 derece. Buradan bir alfayı 52 derece bulabiliriz. Şu kahverengi ya da turuncu artık hangi renkse bu üçgende arkadaşlar iki iç açımız var. 36 ve 52'nin toplamı diğer dış açıyı veriyor. 36 artı 52'den 88 derece elde edebilirsiniz. Burada katlama yapmıyor da pozitif yönde 25 derece döndürülüyor. Arkadaşlar saatin tersi yöne biz pozitif yön deriz. Saatte negatiftir arkadaşlar. Zamanın geçmesi bizim için olumsuzdur gibi aklınızda kalsın. Sağa doğru yani şu şekilde 25 derece döndürülmüş. 25 derece dönerse arkadaşlar şurası 25 derece olacak mantıken. Şuradaki açımız da yine 25 derece olmalı. O zaman 120'den çıkarırsak burası da 95 derece. İkizkenar bir üçgen. 180'den 120'yi çıkarıyorum 60. Buralar 30. Buralar 30. O zaman şu açı yine üçgen hiç değişmediği için burası yine 30 olacak. 30, 25 daha 55. İki iç açısı buradan dış açıyı veriyor dedik 55. Sonra yine burası en başta olduğu gibi 30, 30 olacak şekilde.
Şu taramış olduğum üçgende 30 ile neyi toplarsak 55 yapar? 25'i. Demek ki şu açımız 25 derece. 25'in yanında bir de x var. X ile 25'in toplamı doğru açı 180 derece yapıyor. Buradan x'imizi 155 derece gelecektir. Yine bir katlama sorusuyla devam edelim. Katladığımız zaman arkadaşlar bu sefer AD üzerine katlanmış. Burası AB'ye eşittir. Şunlar birbirine eşit. Şurada bir 32 gördüm. 32 ikizkenarlık var. 32, 32. Topluyorum. Dış açı 64. Katlamadan önceki hali yine 64 olacak. Burası x. Şurası da x olacak. Açıortay olacak. Sonrasında başka ne diyebiliriz? Büyük üçgene bakalım. ABC üçgenine baktığımız zaman 64 var. 32 var. Bir de 2x var. Topluyorum. 96. 180'den çıkarıyorum. 84 eşittir A açısı. 84'ü 2 ile sadeleştiriyorum. Gördüğümüz gibi 42 derece çıkıyor. AB'miz AC'ye eşit verilmiş. 180'den 40'ı çıkarıyorum. 140. İkizkenar olduğu için 2'ye bölüyorum. 70'e 70. Burası 70 derece. Şu açımız da 70. Katlıyoruz arkadaşlar. CD boyunca katlama yapıyoruz. Burası da yine 70. O zaman burası da yine X. Şunlar da birbirine eşit. 70 derece olacak burası da demiştik. 2'ye bölüyorum. 35, 35. Bu taralan yeşil üçgende arkadaşlar x artı 70 artı 35 eşittir 180 derece. X'imiz 75 derece olacaktır. Burada DE katlama çizgisi var. Katlanıyor A'daki açı aşağıya A üstüne geliyor. Ben şunu biraz daha büyük çizmek istiyorum. Şuradan K, L, A üstünü çizmek istiyorum. A üssü A ile aynı açı. Dışarıda burada X var. Şurada da Y var. Bu soruyu 2-3 farklı yolla çözebiliriz. Ben şöyle yapmak istiyorum. Şu doğrusallığı da bozmayalım. Şöyle olması gerekiyor. Üçgenin iç açıları toplamı kaçtı? 180. Dış açılar toplamı kaç? Dış açıyı buluyorum bu arada. 180'den çıkardım. 115. Diğer dış açı X, diğeri Y. Üçgenin dış açıları toplamı ve bütün çokgenlerin dış açıları toplamı 360 derecedir. Bunu unutmayalım. 360 derece bütün çokgenlerde, yani 100 kenarı olsa bile dış açılar toplamı daima 360'tır deyip x artı y'yi bulabilirsiniz. Bakın yine ikizkenarlık verilmiş. X, X yazdım. Bu A noktası A üstüne geldi. Demek ki şurası da X olacak şekilde. Şu açı ikizkenarlık var yine X, X topla 2x olacak. Bu 2x'lik açı ile buradaki A açısı yine aynı açı olacak arkadaşlar. Şimdi büyük ABC üçgenine baktığımız zaman 2x var, 2x daha var, bir de x var. Yani 5x var. 5x'imiz 180'miş. X'imizi buradan sadeleştirebilirsiniz. 36 olacaktır.
Bir bazamız var gördüğünüz gibi arkadaşlar açılmış. ABC açısı şöyle çizelim. Şöyle daha büyük olsun, modelleyelim. ABC açısı dediği açı 2x. ACB açısı 3x. Bazayı açtığımız zaman şu uzunlukla az önceki BC uzunluğu değişiyor mu? Değişmiyor arkadaşlar. Burada o zaman ikizkenar bir üçgen var. O zaman burası da 3x. Şu taradığım üçgende iç açıları toplamı kaç x yapıyor? 8x eşittir 180. Bana ABC'yi soruyor. Yani 2x'i soruyor. 4'e bölelim isterseniz. X'i bulmayalım. X çünkü virgüllü çıkacak. 2x eşittir 45 derece. Hiç x'i bulmadan 4 ile sadeleştirdim. ABC'yi buldum. Bu sefer iki defa katlama yapılmış gördüğünüz gibi. Bir soldaki B'yi katlamışız. A'ya getirmişiz. Bir de C'yi katlamışız. Buraya getirmişiz. Yine katlamanın mantığından şurası arkadaşlar alfa ise burası da alfa. Burası beta ise burası da beta olacak şekilde. Şunlar da birbirine eşit. Şunlar da birbirine eşit olacak şekilde katlanıyor. Büyük üçgene bakarsak büyük üçgende alfa beta, alfa beta var. İki tane alfa, iki tane de betamız var. Bir de arada küçük bir 20 derece var. Onu unutmayalım. 180 derece. 2 alfa artı 2 beta 160 derece. 2'ye bölüyorum. Alfa ve beta'nın toplamı 80 derece. Soru bize BAC'yi yani şuradaki büyük A açısını sormuş. O da hem alfa hem beta hem de ne var? 20 derece olduğu için 80 artı 20'den kaç derecedir? 100 derece gelir. Cevabımız Bursa. ABC ikizkenar üçgenimiz verilmiş. Bunlar eşit eşit. BC kenarı arkadaşlar bakın AC üzerine gelecek şekilde katlanıyor. Şunlar birbirine eşit olacak şekilde katlanmış. Buralar birbirine eşit. Şuradaki açımız da buradaki açımız aynıdır. Örnek veriyorum. Burası alfa, burası alfa. İkizkenarlıktan burası 2 alfa ise burası da 2 alfa. Şu üçgende arkadaşlar x ve 24'ün toplamı nedir? 2 alfa. X o zaman 2 alfa eksi 24'tür. Büyük üçgene bakarsanız ABC üçgenine bir x'imiz var. Sonrasında şurada 2 alfa var. Burada da 2 alfa var değil mi? Üçünü de toplarsanız x artı 4 alfa eşittir 180. X'i ben burada 2 alfa eksi 24 bulmuştum. Yerine yazalım. 2 alfa eksi 24 artı 4 alfa 180. 6 alfa ne diyor burada? 204 derecedir. Alfamız 34 derece gelir. Alfa 34 ise ben x'i arıyorum. 2 çarpı 34 eksi 24'ten 68, 64, 44 derece bulacağız. 3 tane dik üçgenimiz var. Üçü de birbirine eşit. Üçünde 90 derece var bakın. Şunlar birbirinin aynısı olacak. Diğer kenarlar da aynı olacak.
Şunları 90 90 olacak şekilde yapışması gerekiyor. Bunlar birbirine eşit. Şimdi burada AKC üçgeninde gördüğünüz gibi ikizkenar bir üçgen olacak. Şuradan bir dikme indirilmiş. Tabanı ikiye bölmüş. Bu açılar birbirine eşit, eşit. Burası x. Şunlar birbirine eşit olacak arkadaşlar. Bunları şöyle göstereyim. Daha doğrusu çift çizgi olanlar hipotenüs olsun. X, ondan sonra burası da x olacak. İki iç açının toplamı şu x ve bu x'in toplamı dış açıyı verecek. Burası o zaman 2x. Üçgenlerimizin içinde bir 90 var, bir x var, bir de 2x var. Demek ki burası da x olmalı ki üçünde de ne olacak? Eş açılar, eş kenarlar olacak. Birbirinin tamamen aynısı olacak. Bakın buradaki herhangi bir üçgen ya da şurada 6 tane x'in toplamı doğru açı, yani 180 dereceyi verecek. X'imiz de buradan 30 derece olur. Bugünün son sorusu AB AC'ye eşitmiş. Sonrasında BAC 40 derece. 180'den 40'ı çıkardık. Daha önce de çözmüştük bu sorunun aynısından. 140. 2'ye bölüyorum 70. Geliyor buraya B açısı 70. DC boyunca katlanıyor. Burası da o zaman 70 derece. Burası da 70. Katlandığı için şuradaki iki açı birbirine eşit. 70 derece olacağını söylemiştiniz. O zaman burası 35, 35. X artı 40 zaten 70. Şuradan biz direkt olarak x artı 40 70. X eşittir 30 derece diyebiliriz. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. İkinci föyümüzde üçgenin kenarlarıyla açıları arasındaki bağıntıların sorularını çözeceğiz. Orada 18 tane sorumuz var. Şimdiden bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.